Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videom birazcık online eğitime alışma videosu aslında. Uyanamadım. Gerçekten uyanamadım bu arada. Bir buçuk saat boyunca böyle yatakta duvarı izledim, uyudum, uyandım falan, böyle iğrenç bir <laughs> güne başlamaydı. Ama böyle olacağını bildiğim için dedim ki video çekeyim. Bu süreci beraber izleyelim dedim. Normalde ben erken kalkan biriyim ama olan felaketlerden dolayı gece yarılarına kadar uyuyamama. Gece yarıları değil mi? on iki değil bu arada. Yani üç dörtten bahsediyorum sabaha karşı. Şimdi de dokuzda kalkmaya çalıştım. Ama yine de uyandım. <laughs> on birde dersim var şimdi. Roma hukuku. Onun için heyecanlıyım. İlk defa göreceğiz çünkü. Kardeşim de okula gidiyor, ortaokula gidiyor. Ona sandviç hazırlayacağım. Kendime de hazırlayacağım. Bir de kahve demleyeceğim. Sonra derse başlayacağım. Ders dün on birdeydi. Dün de böyle bekledik. Mesaj geldi şimdi olmayacakmış diye. Abi siz... Ağlayacağım şimdi. Şimdi su kaynatıyorum. Derse gireceğim birazdan. Ondan önce de kahve yapayım dedim. Lazım. Geçen annem diyor ki kızım diyor hesabını kapat diyor. Binlerce insan izliyor falan filan. Ben şöyle teşekkür ederim. <laughs> Binlerce insan. <laughs> Bu arada daha üç bini geçik videom yok. üç bin izlenmeye geçmiş ama benim için iki bin izlenme bile büyük bir başarı. Bu çoğu videoma yansıyor artık. O yüzden kendimi başarılı hissediyorum. Ya benim herhangi bir izlenme kaygım yok bu arada. Belli oluyor mudur bilmiyorum. Editlemeyi ve videoyu çekmeyi seviyorum. Çünkü günümü daha anlamlı ve manidar kılıyor. Yani para kazanmak falan derdim değil. Ha, iyi olur mu? Olur, orası ayrı bir mevzu ama ayrıyeten bunun için yapmıyorum. Yapmam gerekenleri. <laughs> Sürekli video atmam gerekiyor mesela düzenli falan. Bunları yapmıyorum. Canım sıkıldığında yapıyorum.
Şimdi de anayasaya alınmıyorum. Yani burada da herhangi bir ekip yok. İstek falan atın dediler. Attım. Umarım alır beni derse. Ama bu ekipler otomatik oluşmuyor mu ya? Çıldıracağım. Hocanın dersi almasını bekliyoruz. Sekreterlik falanla görüştüler. E, iptal edildiği bilgisi onlara gitmediği için bekleyin diyorlar. Babanızın uşağı var çünkü. Giremedim ben derse. on dakika kadar bir, de, bir şey işledi. İşledi derken işte bana özelden mesaj atmayın demiş. Telafi dersi pazartesi yapacağız falan demiş. Ya diyorum ya, olağanüstü bir hal olduğu için buna bir şey diyemem zaten ama ben hoca çıktığı an girebildim. Yani hocanın resmi vardı ve gitti ben girdiğim an. Neyse, bir şey demeyeceğim şu an. Ya. Haber verilse daha iyi olabilirdi. Ee, üçüncü dersim de iptal olmaz olur mu? İptal. Anayasacı şey dedi işte, iptal oldu demiş. Medeniden ümitliyim çünkü o dün ekibi kurmuştu zaten. Yani o kendini dün hazırladı. İnanmayacaksınız ama beş dakika önce açtı hoca. İnanmıyorum. Olmuş biliyor musunuz? Mikrofonum açık kalmış. <laughs> Hayır, online ders almadım. O yüzden bilmiyorum da diyemem. Biliyorum yani. Kızlar dört kişi aynı anda mikrofon açık, mikrofon açık.
Ders şimdi bitti. Kaç saat sürdü biliyor musunuz? İki buçuk falan. <laughs> Ama çok zevkliydi ya. Özlemişim yemin ederim medeni dersini almayı. Bir şey mi? Online olmasına rağmen iyiydi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bazılarını da kaçırdım esnediğim için, bir de kardeşim içeri geldiği için bir iki kere. Son ana kadar <laughs> dersteyim. Ben bir bakayım evin durumuna göre ya uyuyacağım ya yemek yiyeceğim. Öyle. Direkt derse girdim çünkü sekiz elli dokuzda mı ne uyandım. Ders dokuzdaydı. Hemen yüzümü yıkadım. Hemen derse girdim. İlk on dakika hiçbir şey anlamadım. Geç uyuyorum. Derse gireceğim, yine ara verdik de beş dakika. Ben videoyu açamadığım için bir selam vereyim dedim yeni günde. Derse başlamadan size bir şey göstereceğim. Bana bakın. Bu büyük kardeşim Ramazan, bu on sekiz yaşında. Bana bakın, bize bakın. Çok komik değil mi? Miraç'ı da koyayım sonra küsmesin. Bu da Miraç. Bu ortaokula giden. <laughs> Allah ne kadar küçüğüz. Miraç kime benziyor en çok? Bence bana benziyor. Baksana, bence bana daha çok benziyor. Burada yaşlarımız aynı. <laughs> Benim utanmam halis mi peki? <laughs> Ama bu çok güzel. Bunu çok beğeniyorum. Evlenmeyen mi? Evlenmeyen var mı yazmışlar burada. <laughs> Var. Çocuğun biri de evlenen var mı yazmış. <laughs> Yok. Bu arada var. Bir tane şey bile var. E, beyin cerrahı mı ne var sınıfta? Gerçekten. Yalan atıyor olabilirim ama doktor. Ama beyin cerrahı diye hatırlıyorum. Ben evlenmedim yazmış. <laughs> Çok komikler ya. Bugün arkadaşlarımla konuştum. Ben dün bir rüya görmüştüm. Deprem oluyordu. Küçük kardeşime bir şeyler oluyordu işte, Allah korusun. Aynısını benim arkadaşım da görmüş. Şeyma'yı biliyorsunuz zaten önceden izleyenler. O da küçük kardeşini görmüş ya. Abi o kadar çok etkileniyoruz ki. Yani bu, bu duyguları gerçekten yaşıyor olsak nasıl olurdu? Allah göstermesin gerçekten. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Bu misafirliğe gittiğimiz kişiler de şeydi bu arada. Hatay'dan gelmişlerdi işte, onları görmeye gitmiştik. Onları çok şükür onların ailesinde bir şey olmamıştı da. İşte orada tekrar konuşulunca bilmiyorum, çok kötü ya. Yaşadıkları çok kötü. Bir de herkes kıyamet olacakmış. Ya nasıl bir his böyle kıyameti hissettirebilir? Gerçekten çok tuhaf. Öyle. Bugün hiç çekemedim. Biraz kötü gibi hissediyorum. Bu ders tekrarlarını günü gününe yapmadığım için mi? Ertelediğim için mi? Bilmiyorum ama böyle bir yetersiz hissediyorum. Kahvaltıdan kalan ürünlerim var elimde. Salata, yumurta, bir de peynir ekleyeceğim. Onları yemek istiyorum. Çünkü yemek bence beni iyileştirecek. Şimdi videoyu yükledim. iki dakikası falan kaldı. Onun Instagram'da reklamını yaptıktan <laughs> sonra bir yürüyüşe çıkayım dedim. Videoyu paylaştım. Siz de izlemediyseniz izleyin. Çünkü canım arkadaşımla beraber çekmiştim. Şimdi de yürüyüşe gidiyorum. Ne var? Beraber yürümeye karar verdik. Değil mi? Çok hemen yanıma geldi. Çok şirin. Ama arkamdan yürüyor. Keşke yanımda yürüsün. Biraz korkuyorum.
Gelmeyeceğim. O da beni bıraktı arkadaşlar. <laughs> Kimse beni bırakamaz da bu arada, neyse. <laughs> Gururlu bakışım. Gelmiyor musun gerçekten? Aa, terbiyesiz herif. Neyse ama çok güzel. Anam dedi ki eve gel. Misafirler geldi dedi. <laughs> Benim kişisel gelişimim işte misafirler gelene kadar. Burada sinüzitlerim var diye o kadar burnum ve gözüm aktı ki. Dersteyken kitaplarım geldi. Medeni kitaplarım. Neden? Neden otuz beş tane? Hmm. Tam daha paket. Oo, çok güzel kokuyor. Evet, asıl aşk buydu bu arada. Ha, yirmi birinci bası korktum bir an. <laughs> Aile ve kişiler gelmiş canım benim. Hepinize merhaba tekrardan. Birkaç yorum yapıp kapatmak istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz bu zor dönem tabii ki bizim derslerimize de yansıdı. Online olması dışında hocaların geç gelmesi, gelememesi, dersi ertelemesi gibi farklı sıkıntılar ortaya çıktı. Bunlar eleştirilecek son konular açıkçası. Hocalarımız da bunları kullanacak insanlar değil. Bilerek ve isteyerek bizi bu duruma sokacak insanlar değil. O yüzden açıkçası her ne kadar öğrendiğimde şok geçirsem de sonrasında hoşgörüyle karşılayabildiğim ufak sıkıntılar oldu. Herhangi bir ders olduğunda hukukla alakalı hemen ekran başına geçiyorum. E, bu yüzden benim online eğitimim aslında birazcık daha güzel geçti. E, tabii ki ufak tefek sıkıntılar oldu. Atıyorum bir hocamız kamerasını dahi açmadı. Sadece mikrofonu açıktı. Yani işte slaytlarını ara ara gösterdi falan. Bizim derse katılım oranımız ister istemez düştü. Faydalı geçirebildiğimiz dakikalar oldukça azaldı. Ekstra hani kendim için odaklanman gerekiyor, odaklanman gerekiyor, kendine gel falan filan desem de ara ara bu benim elimde olan bir şey de değil çok. Kendimi sürekli derse döndürmeye çalıştım. Hatta bu videoyu açmamın bir sebebi de beni birazcık daha derslere heveslendirmesi ve bu gibi problemleri sizinle paylaşıyor olabilmek. Ben bir de böyle hani arkadaşıma öğüt verir gibi kameraya da veriyorum ve biliyorum bundan çok kişi de yararlanıyor. Ben ve yakın arkadaşlarım şu problemi yaşıyoruz. Sanki bu online eğitimi biz e, koronadaki online eğitime karıştırıyoruz. Bundan dolayı oluşan bazı problemler oluyor. Ne gibi? Hemen örnek vereyim. Dışarı çıkma isteği yok. Ee, dışarıda planlanan herhangi bir programa katılmıyorum. Yani katılmak istemiyorum ama hani evde olmamın da normal olmadığını biliyorum. Bu huzursuzluk içinde birkaç gün debindim.
En son hani yürüyüşe çıkayım artık ya, kendim için bir şeyler yapayım dedim. Sonra hani yürüyüşe falan çıktım, birazcık böyle kendime geldim ama o yol da bana koronayı hatırlattı. Çünkü biz sadece yürüyüşe çıkabiliyorduk ve ben hep o yoldan yürüyordum tek başıma falan. O da böyle çok işe yaramadı gibi oldu. Bu dönemde aslında sosyalleşebildiğimiz kadar sosyalleşmemiz lazım. E, Acılarımızı paylaşmamız, sevincimizi görmemiz, çünkü herkesin ufak bir mutluluğa ihtiyacı var ve herkesin bu acıyı paylaşmaya, e, bu acının gerçek yönlerini görmeye ihtiyacı var. Bu yüzden ben sosyalleşmenin imkanlar doğrultusunda yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hem kafa dağıtmak adına hem de dediğim gibi unutmamak adına. Bunun dışında benden istediğiniz çekebileceğim video fikirlerini lütfen aşağıya yazın. Çünkü benim aklımda şu an işte planlama defteri nasıl tutulur, işte derse katılım nasıl sağlanır, bunun gibi içerikler var ama birazcık da sizin beklentilerinizi merak ediyorum. Yavaş yavaş büyüyoruz. yüz doksan beş abone falan olduk. Seviniyorum da yani böyle dediğim gibi videonun başında da benim için rakamlar asla önemli değil. Kişinin bile olsa söylediklerime kulak vermesi önemli ve benim onun işine yaramam aslında. Onun işini kolaylaştırmam. Bana önerilerinizi, sorularınızı Instagram hesabımdan veya buradan yazabilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum. Daha önceki videolara bakabilirsiniz. Yani hepsi cevaplı. Sizin online haftanız nasıl geçti merak ediyorum açıkçası. Böyle komik anlar yaşandı mı benim sesimin açık kalması gibi. Bu tür şeyleri yorumda belirtebilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.